Merhaba çocuklar. Bugünkü masalımızın adı Tohum Topu. Mini minnacıktı. Ele avuca sığmaz bir heyecanla çevresini saran lezzetli yiyecekten sıyrılmıştı. Ufacık tefecik olduğuna bakmayın. Doğru yere konulursa kocaman bir ağaç bile olabilirdi. Bu büyüyebilen minicik şey ne olabilirdi acaba? Evet, o bir çekirdekti. Yediğimiz yiyeceklerin içinden çıkan minik bir çekirdek. Artık tek dileği toprakla buluşmaktı. Kendi gibi onlarca, belki binlerce, hatta milyonlarca, yok yok milyarlarca çekirdekten biriydi. Hemen her gün yediğimiz meyve ve sebzelerin içinden çıkan çekirdekler yeniden toprakla buluşmak ister. Çünkü çekirdek toprakla buluşunca bitki olur, yeniden can olur. Yok, eğer toprağa ulaşmazsa, çöpe atılırsa yeniden bitki olma şansı da yok olur. Bunu fark eden çocuklar çekirdekleri çöpe atmazlar. Çekirdeklerin yok olmalarına izin vermezler. Onları biriktirip toprakla buluşturur ve yeniden yemiş olmalarını sağlarlar. Nasıl mı? Keyifli bir yolculuğa çıkmaya hazır mısınız? O zaman haydi tohum topu yapalım. Önce meyve ve sebzelerin çekirdeklerini biriktirelim. Sonra toprak bulup suyla çamur haline getirelim. Ardından biriktirdiğimiz çekirdekleri bu çamura katalım. İçinde çekirdekler olan çamuru top haline getirelim ve kurutalım. İşte toprak, su ve çekirdeklerden oluşan tohum topumuz hazır. Şimdi tek yapmamız gereken tohum topunu tarlaya, ormana ya da bahçeye atmak. Hepsi bu. Tohum topumuz yağan ilk yağmurla çözülüp toprağa karışacak. İçindeki çekirdeklerse topraktaki yerini alacak. Toprakla buluşan çekirdekler güneşle birlikte büyüyüp bitki olarak yeniden toprağın, doğanın bir parçası haline gelecek. Sonra ne mi olacak? Sonra sen tohum topunun hikayesini tanıdığın herkese anlatıp pek çok çekirdeğin yeniden büyümesine yardım edeceksin. Çünkü sen tohumlar için, doğa için, gelecek için en iyisini yaptın. Minicik bir çekirdeğin en iyi dostusun. Bizim minik çekirdeğe mi ne oldu? Senin gibi doğa dostu bir çocuk onu bahçeye attı. Yağmur yağdı, güneş açtı ve artık o bir ağaç. Biliyor musun? Çekirdekleri biriktirip tohum topu yapmadan bile toprağa atabilir ya da saksıya ekebilirsin. Çabucak büyüdüklerine inanamayacaksın. İyi uykular çocuklar. Bir sonraki masalımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.